Bu arada arkadaşlar maç bitti büyük ihtimal. Pozisyonlarda yanlış karar vermiş olabiliriz. Hakem değiliz. Hakem olduğumuzu da iddia etmedik. Objektif olduğumuzu falan da iddia etmiyoruz. Bilginiz olsun. Hani böyle linç kültürüyle izlemezseniz yanlış karar vermiş de olabiliriz. Bunu videonun başına koyacağım. Fikriniz varsa yorumlarda belirtin.
Yani stadyum şu anda muazzam duruyor.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Teşekkürler TRABZONSPOR diyoruz.
İnşallah futbolda da bu şekilde devam edebiliriz. Geçen seneki olaylar malumunuz. Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz.
İnşallah tekrarlanmaz.
TRABZONSPOR Fenerbahçe maçındayız. Derbideyiz. Geçen sene olaylı bir maç, istenmeyen görüntüler. İnşallah bu akşam o tarz olaylar hiç yaşamayız. İnşallah hakem konuşmayız ki hep hakem konuşuyoruz.
Evet, en önemlisi o.
Artık yıldık futbolun içinde kalmak istiyoruz. Ben Galatasaraylı olarak Trabzon'u destekliyorum haliyle, doğal olarak.
Beşiktaşlı olarak Fener'i destekliyorum. <laughs> Haliyle.
O da haliyle. Fenerbahçe'nin Trabzon'un çok fazla bir varlık gösterebileceğini düşünmüyorum. İnşallah yanıltırlar beni ama sanki bu maç 0-0 ya da belki bir ihtimal Fenerbahçe'nin 1-0 şeyiyle biter diye düşünüyorum.
2-1 Fener diyorum.
Bakalım hak eden kazansın diyelim. Arkadaşlar abone olup kanala beğeni atmayı unutmayınız ve derbideyiz.
Maçtayız.
Evet. Çok güzel, hadi.
Abi Amrabat ne biçim bir pas o ya?
Hadi bakayım be. Bir şeyler yap be. Ah be. Ulan biraz köşeye. Biraz köşeye. Maç aslında güzel başladı ha.
Sakatlanma Liva. Liva kalk. <laughs> Kalk.
Bu arada maç hani TRABZONSPOR baskı falan yapmaz dedim ama güzel başladı. Önde başladılar.
İşte diyorum ya sana, TRABZONSPOR Şenol Güneş geldikten sonra böyle ayrı bir ruh geldi yani.
Evet. Edin Visca orta. Var. Vur! Lan nereye vuruyorsun ya?
Gol değil.
Bir orta daha güzel. Hadi gol!
O Livakovic.
Ulan Livakovic be.
Helal olsun be Livakovic.
Çizgiden çıkarttı ha. Bir bekletecek ama yani geçmedi ya. Çizgi geçmedi gibi duruyor, bilmiyorum.
Çizginin arkasında mıydı?
Çizgi kamerasına buradan belli olur. Yok ya.
Yok canım, alakası yok.
Dışarıda ya. Ama
Çok iyi çıkardı bu arada. Helal olsun Liva.
aynen.
Hadi.
TRABZONSPOR çok baskılı.
Aa, eline çarpıyor.
Yok yok, elini çarpmıyor. Göğsüne çarpıyor.
Bak. Samuel'e bak.
Göğsüne çarpıyor.
Hayır, şeyden, dizinden gelen şey eline çarpıyor.
Eline çarpmıyor. Göğsüne çarpıyor. Ama Trabzonspor'un bu kadar baskılı böyle istekli oynayacağını düşünmüyordum. <laughs> Adamlar var ya resmen sezona her maç kötü başlar, kötü oynuyorlar falan.
Açı.
Abi Fener'e gelince adamlar var ya.
Fener'e. <laughs> Muazzam.
<laughs> Şuna bak ya, 11. dakika.
Fener'in yarı alanında oynanıyor maç şu anda.
Evet, ceza sahasında oynuyor. Yaralı değil, ceza sahasında oynuyor ve 5 tane pozisyon var. Evet. Visca!
Abi adamlar kaç tane pozisyon buldu daha 12.
<laughs> Evet.
dakika ya. 5 tane pozisyon buldular adamlar.
Sanki bizim gibi oynuyorlar ya. Biz iç sahada böyle oynuyoruz ya. Fred'i vurdurmayın abi. Vurdurmayın abi bu adamı. <laughs> Geçen sene
Uuu, Uğurcan olmasa, <laughs> Uğurcan deneyimsiz bir şey olsa kaleci o golü yerdi yani.
tam aynı yerden sağ ayakla yine aynı şekilde vurdu. Çok iyi pas. Eyvah! Vurmasın abi.
Nesri artık vur.
Oo, Uğurcan'ın üzerine gitti.
Oo!
<laughs> Aynı anda aynı tepki vermemiz.
<laughs>
Abi uzaklaştırın artık.
Haydi.
Daha artık uzaklaştırın.
Haydi be Fener be.
Dakika 20 oldu. 23 oldu daha doğrusu.
Oo. <laughs> Nesri güzel güzel şut attı ama.
Fenerbahçe toparlandı. Baskıyı kırdılar yine. Çok güzeldi bu arada.
Ne yapıyorsun Çağlar? Ne yapıyorsun Çağlar?
Çok iyi Çağlar, hadi gol olsun. Abi içeriye verme. İçeriye verme be ya. Vursana Ozan ya.
Abi Çağlar ne büyük bir hata yaptın ya. Allah'tan gol olmadı Çağlar.
Ulan Ozan.
Bu ne ya?
Ulan Ozan. Vursan gol ya.
Ozan bu arada vursa harbiden o garantiye alayım dedi.
Karşı karşıyasın ya. İki tane adam var, nasıl garanti ya? Direkt karşıya vursa gol olacak ya. Edin Visca. Çok güzel orta. Gol mü? Ulan Livakovic.
Livakovic!
Ya
Abi şu Okay çok iyi bir oyuncu ya.
iyi oyuncu aynen. Ama orta çok güzel. Yani gelişinden belli böyle falsoyu alıyor ya. Edin Visca'nın ortası.
Hadi Livakovic aynısından bir tane daha. <laughs> Anlıyorum zorlanıyorsun ama.
Maçta var ya, futbol adına her şey var. Muazzam maç, gol yok.
<laughs>
Edin Visca. Orta. Kafa bomboş. Gol! Faul mü?
Korner. Faul. Ay korner diyorum, offside diyecektim. <laughs> Faul.
Faul dedi ama adam bomboş ya. Adam bağırıyor orada. Faul, faul, faul. Hakemi bırakın lan. Araya aldılar hakemi. <laughs> Biraz çabuk bırakıyor ama faul yani sonuçta. Öncesinde çünkü bir itme var.
Hadi Nesri koş be. Nesri forvetsin, bırak desteği Messi.
Çok iyi orta bu arada.
Gol! Gol be!
Vallahi çok güzel. El Nesri var ya.
Faul yok, bir şey yok. Tertemiz.
20 tane pozisyona girdi El Nesri. Ama şu yaptığı asist muazzam. Fred'in koşuşunu var ya. Ta şeyden görüyorsun yani. Orta sahanın ortasından kendi sahasından koşuyor koşuyor koşuyor. Yani belli yani, o adam atacağı belli yani.
Şu an senin fikrinin bir önemi yok.
Vallahi.
<laughs>
<laughs> Hadi lan oradan.
O yüzden sus. <laughs>
Bu arada İki takım da bak Fred'e baksan nereden koşuyor.
Tebrikler Fred.
Nereden baksan kendi yer alanının gerisinden koşuyor.
Tabii canım, orta sahanın gerisinden koşuyor.
Fred diyorum ya bak az önce de dedim ya. Fred yok.
Fred'e top gelirse sıkıntı.
Fred Trabzon maçını bekliyor.
Bu arada Fred mi vurmuş, şey mi vurmuş? Defans mı vurmuş?
Bakalım.
Sanki defans vuruyor.
Yok yok.
He.
Fred vuruyor ya. Bu arada maçta iki takım da yani topa sahip olma derdi yok.
Sol ayakla vuruyor.
İki takım da var ya sürekli golü düşünüyor. Ya maç kör dövüşüne döndü. <laughs> Bir Fenerbahçe atak yapıyor, bir Trabzon atak yapıyor.
Bu arada iki
Onun için inanılmaz keyifli bir maç oluyor.
takım muazzam oynuyor. Güzel maçları izlemeyi seviyoruz. Bu maçta da çok güzel, keyifli geçiyor ve izlemekten sıkılmıyoruz yani.
Evet.
Hadi bakalım.
Hak eden kazansın abi. Hak eden kazansın. Ben Trabzon kazanmasını isterim ama Fenerbahçe de güzel oynuyor yine.
Bence de. Ben de Fener'in kazanmasını istiyorum.
Vallahi izlerken yoruluyorum şu anda maçı biliyor musun?
Şöyleyiz şu an.
<laughs> Bir türlü böyle bir orada bir orada güzel.
<laughs>
En-Nesyri ya bak az önce Trabzon atak yapıyordu.
Oo Nesri yapar mısın be?
Şimdi Fenerbahçe atak yapıyor.
Ne yapıyor Nesri? Ha, korner.
%100 pozisyon. Maximin. Uy, Uğurcan'a baksana abi.
Oo.
Yani
Uğurcan var ya iki pozisyonu 90'dan çıkardı ya.
şu var ya, şu topu çıkartabilecek kaleci var ya, sayısı çok azdır yani. İnanılmaz top köşeye gidiyor bir de ya.
İlki Uğurcan.
Yani kırmızı olma ihtimali çok düşük bir ihtimal. İlk yarı 48 artı 3 de geçti. İlk yarısı arkadaşlar çok eğlenceli maç.
<laughs> Osayi sakatlanıyor.
Trabzon'un sayılmayan bir golü var. Öncesinde faul dedi ki itme var. Buna bütün hakemler de faul der zaten. İki takımı da tebrik ediyorum. Gerçekten ilk yarı muazzam bir futbol var ortada. Keyifli bir futbol var.
Evet, güzel futbol var.
Hani yere yatıp kalkmalar falan filanlar yok.
İki takım içinde.
İki takım da top oynamaya gelmiş. Taraftarlar da güzel. İnşallah böyle devam eder diyeceğiz de işte bakalım. Hadi böyle devam etsin abi. Neyse arkadaşlar.
Aynen öyle.
İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz. Git at Maxim.
Durdurun artık da durdurun artık yani.
Uuu. Maxim gidiyordu, atıyordu.
Allah'tan Uğurcan'ın üzerine gitti de şey oldu yani. İkinci yarı yine muazzam başladı. Biraz da Fenerbahçe'nin isteğiyle başladı. Önünde başlıyor. Hakem konuşmadığımız bir maç oluyor. İnşallah konuşmayız da. İlk yarısı çok güzeldi. Bakalım ikinci yarıdayız. Okay vurduktan sonra Djiku'nun bir ayağı bir tekmesi var. Penaltı verebilir mi desen bence vereceğini düşünmüyorum. Ki bana göre de topa vurduktan sonra pozisyon geçmiş. Tabii pozisyon geçtikten sonra vurabilirsin diye bir şey yok. Ama hani ikisi de topa müdahale ediyor. Net bir vuruş yok yani. Aynı şeylerdiler.
<clears throat>
Vereceğini de düşünmüyorum bu arada. Bakacaktır.
İkinci yarı.
İzleme kararı geldi. Bakalım tavsiyesi İzleme kararı geldi arkadaşlar. Bakalım verecek bir maç şeyi, penaltıyı.
Ben vereceğini düşünüyorum bu arada.
Ya bir temas var. Bir vurma var. Top vurduktan sonra, Okay vurduktan sonra bir temas var. Vurma var ama bu vurma
Topun yönünü değiştiriyor mu?
topla alakasız bir şey.
Değiştirmiyor.
Ha bak şu anda kale arkasından net bir vurma var.
Hayır.
Tekme var yani. Türkiye'de bunlar penaltı abi. Ben Fenerbahçe'ymiş, Trabzon'muş falanmış filanmış.
Ama şöyle. Hayır, ben şöyle söyleyeyim. Okay topa vuruyor, atıyor ya dışarıya. Ondan sonra Djiku ayağına vuruyor.
Ya o top fark etmiyor ya. Topa vuruyor. Topa vurduktan sonra yani şu oluyor. Şöyle topa vuruyor adam.
Ya verecektir bence buna penaltıyı.
O da adam da böyle vuruyor. Ya Türkiye'de bunlara penaltı veriliyor. İlginç. Bakalım verecek mi?
Bence verecektir yani penaltı.
Penaltıyı verdi.
Ben dedim Trabzon'un bir golü var diye. Neyse Fener 2-1 sizde.
Bazı arkadaşlar bana kızacaktır. Tamam ben Fenerbahçe'nin hakkını falan savunmuyorum burada. Trabzon'un hakkını da savunmuyorum. Ya ben kendi düşüncem fikrim için bunları söylemek de suç oluyor ama ya şu pozisyon penaltı değil bence. Niye dersen ya bir ufak bir temas var tamam mı? Ayağı vurması falan cartına curtuna aynısını Icardi'ye de yapıyorlar. Penaltı verilmiyor bu arada. Beşiktaş maçında da yapıldı, verilmedi. İttirme, cart curt falan.
Bizi bildiğin yere yatırdılar. <laughs> Yine verilmedi.
Ya verilmedi de tamam penaltı olan pozisyona bir penaltı veriyorsun. Ya bana göre değil yani abi. Avrupa standartlarının şunda bir tane hiçbir hakem buna penaltı vermez. Ben burada Fenerbahçe taraftarıymış, Trabzon hiçbirine yer almaya çalışmıyorum kardeşim. Avrupa maçlarında gayet açıktır yani. Bence penaltı değil. Şuna %100 de eminim. Bütün hakemler işte çekti mi penaltı. Ufak bir temas var penaltı. Trioymuş, çarpmış, çurtmuş falan hepsi penaltı diyecektir yani.
Ay bu pozisyonda Djiku niye sakatlandı ki?
Hadi oğlum gol olsun. Gol olsun.
Yani %100 gol de zaten.
%100 ne alaka lan?
Olsun. %100 bence gol ama Livakovic
Hadi lan. Neyi bekliyoruz? <laughs>
görüntü mü durdu acaba? <laughs>
Ekran donmadı. Livakovic hareket ediyor. Heh. Hadi. Gol be!
Terse yatırdı ya.
Ya şimdi arkadaşlar bana şey diyeceksiniz şimdi penaltı olmayan pozisyon diyeceksiniz. Yok işte madem penaltı değil diyorsun niye gole seviniyorsun kardeşim? Ben oradaki yorumumu yaptım. Bana göre.
Gole tabii ki sevinecek yani.
Ama yani TRABZONSPOR gol attı.
<laughs>
Benim rakibim Fenerbahçe. Fenerbahçe'de
Niye ben Fener'i şimdi destekliyorum diye rakip olmuyor muyuz?
ya rakip oluyorsun. O farklı bir şey. Ya burada Trabzon Beşiktaş maçında ben Trabzon destekliyorum.
2-1 dedim Fener. Haydi bastır Fener. <laughs> Ya yok artık.
Bir penaltı daha ver.
Yeniden mi penaltı?
Ver bir penaltı daha.
Penaltılarla mı gidecek?
<laughs> Ha ilk yarıda şey dedik ya.
Abi yok artık ya.
Hakem konuşmuyoruz diye.
Hakem konuşmuyoruz dedik.
<laughs> Bu daha net penaltı bu arada.
Bu arada evet bu daha net penaltı yani.
<laughs>
Ama Çağlar sanki dokunuyor topa.
Dokunmuyor topa. Ya benim düşüncem ilki penaltı olmadığı yönünde ama bu net bir penaltı. Benim düşüncem o. Çünkü niye dersen top Banza'da, Çağlar biraz geç kalıyor.
Evet.
Adamın ayağını böyle alttan kesiyor. Ki bir temas var. Çağlar topa da vurmuyor burada. Bence %100 penaltı yani. Penaltı dedim böyle olur yani.
Bence de bu ilkinden daha net bir penaltı.
Çünkü top kontrolü tamamen şeyde. Banza'da.
Abi Çağlar ya.
Çağlar arka tarafta.
Bu ne biçim bir müdahale ya.
Çağlar arka tarafta. Adamın ayağına vuruyor, kesiyor. Adam kendini yere bırakmıyor yani. Adamın kesmesiyle düşüyor adam. Kendini yere bırakmıyor yani. Bence net penaltı verecektir diye düşünüyorum ve verdi. At lan.
Atar abi yani sanki.
Hadi. Bu Banza da şey oldu. Hadi. Gol be!
Bak ne dedim?
Helal lan Trabzonlular.
Bu sefer sol köşeye yatacak, o sağ tarafa atacak demedim mi?
Benim için gol olması önemli. <laughs> Helal olsun.
Evet,
Uşaklar. Helal olsun uşaklar.
baktık Fener ikinci golü beraberliği yakalıyor. Bir penaltı daha.
<laughs> Yok lan, ikinci penaltıyı bence net penaltıydı bu arada.
Tamam. Böyle deyince şey.
<laughs>
Tamam. Abi şu Dzeko kadar En-Nesyri oynamadı ya.
Evet. Eyvah. Yapma faul. Faul hocam. Hocam faulü vermen lazım. Lan faul.
Vur artık.
Eyvah be.
Gol be. Ya yürüyün gidin. <laughs> Ne faul ya?
<laughs> Nasıl bir maç oluyor lan? Uğurcan sarı kart gördü.
Uğurcan. Uğurcan sen niye bu kadar
Ama sanki gol öncesi bir faul gibi gördüm, bilmiyorum.
şaka bir tarafa da gol öncesi evet faul gibi bir şey var ama Uğurcan'ın bu kadar fazla ya hayır falan deyip de itiraz etmesi, kardeşim hakemden daha iyi mi biliyorsun?
Bakalım <laughs> nasıl maç oluyor. Bir faul var gibi.
Bak Fener'e iki tane şey verdi. <laughs>
<laughs> Harbiden var ya, nasıl maç oluyor? Çok keyifli maç bu arada. Bakalım. İrfan'ın faulü var bu arada.
Yok ya.
Net bir faul. Çünkü dirseğiyle adam ettiriyor.
Ay, yakın mesafeden görmek lazım. Yukarıdan görüyoruz şu anda.
Ya bence faul.
Bak şu.
Bak.
Bir saniye.
Bak İrfan burada çat.
Yok be sevgilmiş.
Faul.
Bak şöyle yapıyor. Şu koldan tutuyor. O da...
Hayır kol değil ya. Dirsek atıyor.
Hayır sevgilim ya, bak bir daha var. Bir daha göster bak.
Bence faul. Al işte faul da onun.
Aşkım şöyle tutuyor sevgilim. Bak böyle tutuyor. Adam da hissettiği zaman bir tutmayı şey yapıyor.
Yere mi bırakıyor?
Kendini yere bırakıyor. Hani şöyle bir itme değil yani bence.
Olabilir. Dzeko'ya baksana. O helal olsun lan adam.
Dzeko girdikten sonra maçın
Girdi 5 dakika sonra gol attı yani. Ay, golü verdi arkadaşlar. Demek ki o faul, o dirsek falan. Demek ki o inandırıcı gelmedi, bir şey olmadı.
ben dirsek olarak görmedim. Ben şöyle gördüm.
Artık abi.
İrfan Can'ın önünde adamı şöyle çekiyor, evet.
Ama o adam
Ama o tutma hissiyle adam kendini yere bırakıyor.
<laughs> artık hakem konuşmak isterim abi. Bu maçta şimdi büyük ihtimal verdiğim kararlar yanlış da olabilir. Ama gerçekten <laughs> gerçekten çok Şey anlamda
Abi biz burada Abi sen nasıl buna faul demezsin? Abla git tenis izle.
şimdi başlayacaklar.
<laughs>
O bu faul değil, bu penaltı değil, şuna penaltı dedim.
Ben gideyim yemek yapayım mı? <laughs>
<laughs> Bir el pozisyonu var. Eline çarptı çarpmadı. Bu arada eline çarpıyor ama öncesinde zıplamasını engelliyor gibi düşünüyorum. Onun için hiç VAR'a çağırmadılar. Zıplamasını engelliyor. Adam da o canavli elini kaldırıyor. Bence penaltı değil. Çünkü öncesinde faul var.
Devam.
Abi hadi ya.
Hadi. At Dzeko'ya.
Eyvah ya.
Vur. Uğurcan.
Uğurcan, <laughs> Uğurcan. Artık kaç kere duyacağız Uğurcan'ın adını.
Beşiktaş maçını hatırladım ya.
Abi var.
Son dakikalarda da bize böyleydi ya.
Uğurcan kaç tane pozisyon? Çok yani kalecinin kurtarışı bu maçta
Abi köşeyi çıkardı Uğurcan.
kaç tane kurtardı artık? Yani adam ne yapsın yani?
Vur.
Bu maç bitmeyecek herhalde. <laughs> Sürekli pozisyon izliyoruz.
Hadi Fener. Rahatladık. <laughs> Top Uğurcan'a gidince. Yani.
Ama işte o da aha bu pozisyona bak.
Haydi. Vur gol.
Ay sizin yapacağınız işe lan.
Amrabat.
Son dakika.
Amrabat hırslandı ve golünü attı.
<laughs> Ulan var ya, harbi diyorum size var ya, gerçekten var ya, inanılmaz bir maç ya.
Sevindim bu arada. Harbiden Fener. Helal olsun.
Amrabat az önce bu arada sarı kart gördü. Sarı kart pozisyonu faul yapmadım dedi. Aslında faul de yapmamıştı. Gerçekten faul yoktu orada. Adam itirazdan sarı kart gördü ama haklıydı yani. O kadar bir isyan ediyor, o kadar bir sinirliydi ki.
Bu arada Amrabat'ın pozisyonunda Enis ona şey yapıyor.
Ya şu hırs var ya, bizde Melo vardı.
Müdahale ediyor.
O hırs şu an Amrabat'ta var. Gerçekten hani o bize bile geçti yani. Onu hissettik yani. Adam o kadar hırslı ve o kadar güzel sevindi ki. Ha bizim işimize yaramıyor tabii Fenerbahçe'nin puan kazanması ama gerçekten çok keyifli, muazzam son dönemlerde.
Helal olsun be. Çok güzel oldu. Ya ben tabii ki işime yarıyor yaramıyor ayrı ama ben keyif aldım yani şu maçı izlemek.
Bu arada arkadaşlar maç bitti büyük ihtimal. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Burayı videonun başına da koyacağım. Pozisyonlarda yanlış karar vermiş olabiliriz. Hakem değiliz. Hakem olduğumuzda iddia etmedik. Objektif olduğumuzu falan da iddia etmiyoruz. Bilginiz olsun. Hani böyle linç kültürüyle izlemezseniz yanlış karar vermiş de olabiliriz. Bunu videonun başına koyacağım. Fikriniz varsa yorumlarda belirtin. Evet.
Çok güzel bir maçtı. Tebrikler Trabzon da çok güzel oynadı. Tebrikler Trabzon, tebrikler Fenerbahçe diyoruz ama Fenerbahçe kazandı.
Bence de.
Ekstradan tebrik ediyoruz. Güzeldi, keyifliydi. Diğer maçlarda görüşürüz arkadaşlar.
Daha maç bitmedi lan.
Ne bitti ya. Benim için bitti. <laughs> Ben şalterleri kapattım.
Evet arkadaşlar, harbiden nefes kesen bir maçtı. İki tarafa da tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'yi ayrı bir tebrik ediyoruz. Ama muazzam bir maç, muazzam kararlar.
Çok keyifli bir maçtı. Bence benim düşüncem sezonun maçıydı. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz. Haftaya da değil hatta çarşamba günü Beşiktaş maçı var. Beşiktaş maçında Avrupa maçında görüşürüz.
Görüşürüz.